Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle indüksiyon bobinini biraz daha derinlemesine inceleyeceğiz. Ee, indüksiyon bobini ne iş yapar, ne olur orada, onu anlamaya çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar, onu anlamak için elektriğin ne olduğunu bilmek lazım arkadaşlar. Eğer elektrik bir yerden giriyorsa ve bir bobin gibi sargı içinden mesela on volt girdi. Bir tur attığında çıkışı yirmi volt oluyor. İki tur attığında otuz, üç tur attığında da yani her seferinde ikiye çıkar. on ise yirmi olur, yirmi ise kırk olur, kırk ise seksen olur. Yani ne kadar çok tur attırırsanız bu şeyin değeri o kadar artacaktır arkadaşlar. Ve haliyle bu artma sonucunda arkadaşlar kablolar ısınıyor. Yani kablo çok fazla akım çekmeye başlıyor. Bir şey e, ne kadar çok sargı sararsanız arkadaşlar o kadar çok akım çeker. Yani bunun tabii çıkışı da değişir. Elektronlar arkadaşlar bir yönden bir yöne giderlerken önce e, atomları bilmek gerekiyor. Negatif yüklü elektron ve pozitif yüklü elektronlar var arkadaşlar. Ne demek oluyor? Yani biz elektronları bir yerden bir yere hareket ettirdiğimiz zaman arka tarafta bir boşluk oluşuyor ve boşluk da arkasından başka bir elektronla orayı doldurması gerekiyor. Ama siz eğer bir tur attırırsanız kabloya, bir kablo bir tur attığı zaman bir elektron bir sonraki elektronu hareket ettiriyor arkadaşlar. Yani on voltluk bir akım ileride yirmi oluyor. İkinci turda seksen oluyor ve arkadan da seksen tane atıyorum seksen voltun gelip konuyu aslında orayı doldurması gerekiyor. Ama tabii siz böyle bir akım veremiyorsunuz. Yani haliyle orada boşluk olduğu için. Yani bu foton konusu, fotonlar, elektronlar ayrıldığı zaman bir yerden arkada bir boşluk oluştururlar ve arkadan gelenin de orasını doldurması gerekiyor. Tabii burada atomlar arkadaşlar pozitif seviye, pozitif yüklü atomlara dönerler. Yani kablonun ısınmasının sebebi aslında pozitif yüklüğünden kaynaklı. Yani arka taraf çok fazla pozitif yüklenir ve elektrona ihtiyaç duyar. Tabii önden çekemeyeceği için arkadan da beslettirmeye çalışır kendisini. Bu yüzden de ısınır. Aslında ısınmanın sebebi pozitif yüklü atomların çok fazla olması. Tabii ortada bir parça koyduğumuz zaman bu elektronlar geçerken onu da etkiliyorlar. Kendi manyetik alanını alıyorlar. Onların elektronlarını da etkiledikleri için ortalık iyice karışıyor ve orta taraf tabii ortadaki parça çok aşırı ısınmış oluyor. Kısaca bu konuyu anlatmaya çalıştım. Tabii biraz zor bir konu. Umarım biraz faydası olmuştur arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.